Çocuklar merhaba. Bugün sizinle Türkçe dersimizde deyimler konusuyla birlikteyiz. Çocuklar, deyim dediğimiz zaman böyle nasıl diyeyim size, söylemek, e, kalıplaşmış kelime grupları diyebiliriz. Böyle e, mutlu olduğumuzda, üzgün olduğumuzda, kızgın olduğumuzda böyle aklımıza gelen kalıplaşmış sözlerdir ya da sözcük, sözcük gruplarıdır diye bunları size biz belirtebiliriz. Bugün biz deyimler konusunda neler öğreneceğimize gelirsek eğer, deyim nedir ve deyimlere de birkaç tane örnek vereceğiz. Şimdi deyim dediğimiz zaman mesela ne aklımıza gelmesi lazım? Onları şöyle bir sizinle değerlendirelim. Çocuklar, deyim bir şey anlatırken anlatımımızın daha akıcı olmasını sağlar. Deyimlerin çoğu mecaz anlamdadır. Yani bunlar anlamının dışında, o sözcüğün, o kelimenin anlamının dışında kullanılır genel olarak, ama hepsi öyle değildir. Bazıları gerçek anlamında da kullanılır. Ve bunlar kalıplaşmıştır. Yani bunların kalıpları değiştirilemez, söz sıraları değiştirilemez. Ee, o sözcüğün, o kelimenin yerine başka kelime gelemez çocuklar. Deyimlere geldiğimizde yine deyimler bize bir kural bildirmezler, bize öğüt vermezler, bize nasihat vermezler. En az iki kelimeden oluşur. Yani tek kelimelik deyim yoktur diye bunların e, özelliklerini belirtebiliriz. Şimdi gelelim deyimlerimize örnek vermeye. Çocuklar, illa sizin de çevrenizde deyimlere örnek duyuyorsunuzdur büyüklerinizden. Mesela onlar da bazen kızdıklarında, mutlu olduklarında, hüzünlerinde bazı söz grupları söyleyebiliyorlar. Bunlar bazen gerçek anlam oluyor, bazen de mecazi anlam olabiliyor. Mesela şimdi buraya baktığımız zaman biz ne görüyorsunuz karşınızda? Burada bir kişi göze girmeye çalışıyor. Çocuklar, sizce böyle bir şey mümkün mü? Yani biz mesela birinin gözüne girmek istediğimiz zaman onun gözünü açıp da mı giriyoruz? Gel bakalım ben senin gözünü bir açayım da şöyle gireyim mi diyoruz? Hayır. Biz o kişinin o kişiye, yani o kişinin gözüne girmek için davranışlarımızla, yeteneğimizle onun sevgisini kazanmaya çalışarak bunu başarabiliyoruz. Yani göze girmek burada bir deyimdir. Mesela az önce demiştim ben. Burada mecazi bir anlamda kullanılmıştır bu. Gerçek anlamında değildir. Bakın burada gördüğünüz gibi tekrar söylüyorum. Bir birey başka birinin gözüne girmeye çalışıyor. Ama tabii bunu böyle yapmıyor. Onu davranışlarıyla, yeteneğiyle bunu sağlamaya çalışıyor. Mesela örnek verecek olursak eğer, Ahmet öğretmeninin gözüne girmeyi başardı diyebiliriz. Ahmet ne yapmış olabilir? Derslerine çok iyi çalışmıştır. Davranışlarıyla arkadaşlarına örnek olmuştur. Bu şekilde de öğretmeninin gözüne girmeyi başarmıştır diyebiliriz. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Ağzında bakla ıslanmamak. Hmm. Yani burada şimdi ağzında bakla ıslanmamak, biz e, bakla yediğimiz zaman arkasından ağzımıza su almıyoruz. Tabii böyle bir absürt bir şey olur. Absürt bir şey ortaya çıkar bu. Birimi, bir kişinin bize söylemiş olduğu sözü, yani sırrı saklarsak eğer biz o sırra sadık olmuş oluruz. Ama eğer e, biz sır tutamayan biriysek, e, birilerinin söylediklerini hemen başka birilerine anlatıyorsak bizim ağzımızda bakla ıslanmıyor. Şimdi mesela bir arkadaş başka bir arkadaşımıza bir sır vermiş. O kişi de gelmiş, o kişi de gelmiş, onu bize söylemiş diyelim. O sırrı veren arkadaş onu ilk gördüğünde ya diyecek, senin de ağzında bir türlü bakla ıslanmıyor ya diyecek. Mesela burada da buna böyle bir örnek vermiş olabiliriz çocuklar. Şimdi gelelim diğer bir örneğimize. Ben size şunu diyeyim şimdi mesela. Siz çevrenizde hiç eteklerine zil takıp da gezen birini gördünüz mü? Bir düşünün bakalım. Yani öyle birini görsek biz Allah Allah deriz ya, bu nasıl bir insan, farklı bir kişi deyip belki güleriz. Belki onun bu davranışıyla ilgili bir düşünceye kapılabiliriz. Ama eteklere zil çalmak aslında bizim dilimizde bir deyimdir. Ve bu da çok sevinmek anlamına gelir. İşlerin yolunda olması anlamına gelir. Mesela uzun zamandan beri görmediğimiz birini karşımızda gördüğümüz zaman bizim de eteklerimiz zil çalabilir. Yani biz üzerimize zilli bir etek giyip de ona doğru gitmeyiz çocuklar. Bunu biz e, nasıl diyeyim, anlatımımıza daha akıcılık katsın diye, dikkat çeksin diye bu gördüğünüz eteklere zil çalmak deyimiyle ifade edebiliriz. Eteklere zil çalmak da yine aynı şekilde mecaz anlamda kullanılan bir sözcük grubudur çocuklar. Gelelim diğer örneğimize. Aç susuz kalmak demiş burada da mesela. Ee, bakalım şimdi. Burada bir arkadaş var. Görüyorsunuz arkadaşı. Bu arkadaş e, artık düşünde, hayalinde diyelim bazı yemekler görüyor, değil mi? Yani uzun zamandan beri bir şey yememiş olabilir. Ya da ne bileyim e, kendine bakacak durumu olmayabilir. Çok fakir bir insan da olmuş olabilir. Çocuklar burada mesela aç susuz kalmak deyimi gerçek anlamda kullanılmış bir deyimdir diye bunu biz belirtebiliriz çocuklar. Yani bunun açıklamasına geldiğimiz zaman da ise biz çok yoksul bir duruma düşmek, fakirlikten yaşayamaz hale gelmek diye bir açıklama görüyoruz bu deyimimizin alt tarafında.
Gelelim şimdi diğer bir örneğimize. Ee, bakın bu da mesela gerçek anlamda kullanılan bir deyim örneği olabilir. Burada iki tane artık adam diyelim, beyefendi diyelim, ne yapmışlar? Kavgaya tutuşmuşlar. Buna da bir örnek verecek olursak eğer, Ali ile Veli bir anda yolda giderken kavgaya tutuştular. Yani kavgaya başladılar diyebiliriz. Kavgaya tutuşmak da bizim dilimizde kullanılan deyimlerden bir tanesidir. Hani ben e, bu videomuzun başında demiştim ya, bunların sıraları değiştirilemez. Deyimlerin sözcük sırası değiştirilemez. E, o kelimenin yerine başka kelime kullanılamaz. Mesela burada şimdi buna bir bakarsak eğer, tutuşmak kavgaya ya da dövüşe tutuşmak çocuklar diyemeyiz. Çünkü artık bu kalıplaşmış bir sözcük grubudur. Kavgaya tutuşmak deyimi. Gelelim diğer örneğimize. Bakın burada ee, tabii bu resimde göründüğü gibi değil. Bizim kafa ütülemekten anladığımız, şimdi mesela biz birine kızdığımız zaman gel senin kafanı ütüleyeyim ben dersek eğer, bu da gerçekten çok komik duruma gelen bir ifade olur. Kafa ütülemek, burada mesela yine bir ütüyle bir bebeğin kafasını ütülüyor. Resminde örnek, resminden örnek verecek olursak eğer, çok ve gereksiz konuşup karşısındakini rahatsız etmek anlamına gelir çocuklar bu deyim. Yani burada mesela yine bakın, kafa ütülemek deyimi de mecazi anlamda kullanılan bir sözcük grubudur. Biz karşımızdakinin kafasını e, ütüleyerek onu rahatsız etmeyiz. Yani kafasına ütü tutarak onu biz rahatsız etmeyiz. Ne yaparız? Çok konuşursak, gereksiz konuşursak, ya öf sen de ne kafa ütüledin be der mesela bazen bazı büyüklerimiz birine kızdığı zaman. Burada yine o deyime de örnek vermiş oluruz. Gelelim diğer deyimimize. Bu bizim artık son örneğimiz çocuklar. Fareler cirit atmak. Yani siz hiç fare, e, çevrenizde gördüğünüz bir farenin bu şekilde cirit attığına tanık oldunuz mu? Bir düşünün bakalım. Ya da şöyle diyeyim. Mesela fareler genelde nerede olur? Daha çok böyle değil mi? Issız, insanların az olduğu, insanların pek uğramadığı zamanlarda olur. Mesela bizim e, çevremizde bir ahır, ne bileyim pek kullanmadığımız bir yapı varsa mutlaka onun içinde böyle bazı e, hayvanlar olabilir. Orada da farenin olmasının sebebi yine insanların az olması, kimsenin bulunmaması. Zaten o fare orada bizi gördüğü zaman ne yapacaktır?
Hemen kaçacaktır. Eğer biz oraya gitmezsek ya da insanların terk ettiği bir bölge olursa orada fareler cirit atacaktır. Burada vurgulanmak istenen şey de o bölgede kimsenin olmadığıdır. Bu deyimle vurgulanmak istenendi. Yine burada da bu deyimde de mecazi bir anlam bulunmaktadır çocuklar. Bizim de tabi deyimlerimizi yani böyle birkaç örnekle biz sınırlandıramayız. E, dilimizde çok fazla deyim var. Bunları biz nasıl ancak e, öğrenebiliriz? Deyimler ve atasözleri diye bir sözlük vardır mutlaka sizin de e, ne diyeyim kitaplarınızın arasında. Mesela bazı zamanlarınızda, boş vakitlerinizde orada A harfinden başlayarak oradaki deyimleri okuyabilir. E, dilimizde hangi deyimler olduğunu öğrenebilirsiniz. Yoksa deyimleri öğrenmek için e, başka bir yol çocuklar kolay kolay bulamayız. Yani ya çevremizdeki insanlar çok fazla böyle deyim kullanan insanlar olacak ki ancak onlardan öğrenebiliriz. Ya da biz açacağız o şekilde deyimleri öğreneceğiz. Biliyorsunuz bizim de özellikle artık bu yıl deyimler daha fazla karşımıza çıkmaya başladı. Ve bundan sonraki yıllarda da bunlarla biz daha kar-, daha çok karşı karşıya geleceğiz. Şimdi ben sizinle iki de örnek soru çözeyim. Ve bu şekilde bu konumuzu da yavaş yavaş bitirelim. Mesela sorularımızdan bir tanesi. Borç para vermemek için ipe un seriyordu cümlesinde geçen ipe un sermek deyiminin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Borç para vermemek için ipe un seriyordu. Çocuklar, ipe un sermek mümkün mü? Mesela bu ders bittiğimizde bir çıkın bakalım, şöyle bir ip e, bağlayın bir yere ve üzerine un serme, un sermeye çalışın bakalım, serebilecek misiniz? Tabii böyle bir şey mümkün değil. Aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çok mutlu olmak, bahane bulmak, kavga etmek, yanlış karar vermek. Şimdi bu borç para vermemek için bir insan ne yapar? Ya kem küm eder, ya işte der, ya benim de aslında param yok. Ben bu ay paramı başka yere vereceğim. Sen başka birinden iste. Yani bu şekilde ne yapar? Bahaneler bulur. Para vermemek için çeşitli sebepler üretir çocuklar. İşte ipe un sermek deyiminin de anlamı bahane bulmaktır diyebiliriz. Şimdi gelelim diğer örneğimize ve son örneğimiz artık bizim bu. Salih yan masada konuşulanları istemeden de olsa duymuştu cümlesinde Olay en iyi hangi deyimle anlatılabilirdi? Hmm, Salih yan masada konuşulanları istemeden de olsa duymuştu. Yani farkında olmadan ne diyelim, e, ansızın gitmek, böyle ne bileyim bir misafir olmak gibisinden bir şey dersek eğer biz. Şöyle seçeneklere baktığımız zaman da etekleri tutuşmak, göz ardı etmek, göz kulak olmak, kulak misafiri olmak diye dört tane seçeneğimiz var. Yani duyma eylemi kulakla olacağı için de ve istemeden de yani ne bileyim böyle bir misafir olmak, kulak misafiri olmak diye seçenek daha çok bize yakın geliyor bu soruda. Ve bu sorunun da cevabının D şıkkı yani kulak misafiri olmak olduğunu söyleyebiliriz çocuklar. Şimdi biz deyimlere bu şekilde bir değindik sizinle, anlatmaya çalıştık. Ama az önce dediğim gibi deyimleri böyle e, nasıl diyeyim on on beş dakikada anlatabilecek, anlatılabilecek ve öğrenilebilecek bir konu değil. Bununla ilgili ne yapacağız biz? Çok soru çözeceğiz. Ee, dediğim gibi az önce açacağız deyimler sözlüğünü, oradan deyimleri okuyacağız. Ki ancak bu şekilde hiç değilse bir kulak aşinalığı olmuş olur. Yani alışmış oluruz deyimleri. Çocuklar, benim size söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.